Merhabalar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Sabah yayınlayacağım. Günaydınlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi en önemlisi aslında sağlık. Sağlıklı olun. Geri kalan her şey inşallah Allah'ın izniyle çözülür. Şimdi konu başlığımız bu sefer tam olarak aklınızdaki kişi değil. Yani biraz insanlar sizi nasıl görüyor? Önce buna bakacağız. Ondan sonra karşı cins. Yani beni izleyen kadın izleyicilerim bir kadın olarak karşı erkekler sizi nasıl görüyor? Erkek izleyicilerim karşıdaki kadınlar sizi bir erkek olarak nasıl görüyor? Hem fiziksel anlamda hem de işte karakter anlamında. Hemen başlayalım. Şöyle yapalım. Önce karşı cinsin gözünden siz nasıl bir imaj yaratıyorsunuz? Mesela yeni girdiğiniz bir ortam olabilir. Veya uzun süredir o ortamdasınızdır ama şu anda nasıl bir imaj çiziyorsunuz? Sizi nasıl görüyorlar? Mesela 6 ay önceki sizle şu anki size bakış açıları aynı mı? Veya işte 3 sene önceki sizle şu anki size bakış açıları aynı mı? Dediğim gibi yeni bir ortama girmişsinizdir, taşınmışsınızdır, yeni bir işe girmişsinizdir. İnsanlar sizi nasıl görüyor? İnsanların gözünden biraz size bakacağız. Nasıl bir imaj yaratıyorsunuz? Tarot destemden de alayım. İkinci aşamada karşı cinsin gözünden diye bakacağım. Ay, uzun bir açılım olmayacak ama net cevaplar alacağımız bir açılım olmasına ben niyet ettim. Evet. Ve haleti ruhiyeden de alalım. Evet. İnsanların gözünden siz. Bilmiyorum aslında zaman zaman bunu hani hem ben açılımda buna cevap vermeye çalışıyorum ama kendimize bakmak gerekiyor. Mesela güvendiğimiz bir arkadaşımıza sorabiliriz. Kendi kendimizi gördüğümüz imajımızla, yani kendimize yarattığımız imajımızla başkalarının gözünde imajımız çok farklı olabiliyor bazen. Farkındalık açısından aslında önemli bir konu olduğunu düşünüyorum.
Yani şurada ben insanlar size ilk baktığında şu an o insanların gözünden, yani akrabalarınız, sosyal ortamınız, tekrar aynı şeyleri söylemek istemiyorum ya da yeni girdiğiniz bir ortamda şöyle arkadaş ortamınızda bir <clears throat> ciddi bir kayıp yaşamışsınız geçmişte arkadaşlar. Ciddi bir, hani var ya şarkı, ben yoruldum hayat formatında. Gerçekten hayat sizi çok yormuş. Yaşınız kaç olursa olsun yorgun bir ruh hali alıyor insanlar. İlk gördüğüm enerji o. Bir kayıp veya zorunlu vazgeçme durumu. Bir şeyi kaybetme durumu. Yılların sizi yorması durumu. Hani 30 yıllık bir hayatınız vardır. O 30 yıl 60 yıl gibi hissettirmiştir size. Ağır gelmiştir. Ve duygularınızı çok fazla insan suistimal etmiş. İyi niyetinizi çok fazla insan suistimal etmiş. Böyle bir enerji var. Artık ben şurada genel detaylara şimdi gireceğim. Savunmacı modda birisiniz. Artık kendinizi korumaya almışsınız. Herkes için kendinizi feda edebilme yapınız var iken işte kardeşiniz, anneniz, babanız, arkadaşlarınız, öncelik hep başkaları olmuş. Ama artık o kadar çok bu darbe yemişsiniz ki o hissiyat, yeni girdiğiniz ortamda da öyle bir hissiyat, yani temkinli olma durumu, savunmacı olma durumu, öyle bir enerji yayıyorsunuz. Yani böyle bir kayıp enerjisi var. Ya büyük bir kayıp, tekrardan işte ikinci şansı baştan hayatınızı yaratmaya çalışıyorsunuz. Şansa ihtiyacınız var. Ya da işte bu kayıp bazen işte bir ayrılık, duygusal partner, eşinizden ayrılmışsınızdır. Ciddi bir ayrılık yaşamışsınızdır. Bunun etkisi, fakat hayat size çok da güler yüzünü göstermemiş gibi burada. Veya gösterdiyse en son enerji bu şeyinizi nasıl diyeyim, alt üst etmiş hayat. Bildiklerinizi. Fakat sizin şey çok var. Kadersel süreçleri yaşama durumunuz çok var. Bundan bahsediyorum. Şimdi biraz detaya girelim. Bu şekilde yine tüm dengelimi yaptım. İkinci şans. Evet, bir taraftan da şanslısınız. İkinci şansı hep yani hayat size bir taraftan da torpil geçmiş olabilir. Evet, kötü davranmış, kayıp enerjisi var. Fakat ikinci şansı hep yakalamışsınız ya da umutlusunuz. Fakat bir tükenmişlik hissiyatı var. Kurulmaya ihtiyacınız var. Hayatın ya da daha çok aldığım benim o kaybettiğiniz, geçmişte yaşadığınız her neyse bu durum sizi çok tüketmiş.
Bazı şeyler üst üste gelmiş ve ikinci şansa ihtiyacınız var. Sanki bulunduğunuz ortama yeni geldiyseniz yeniden hayatınıza başlamak için oradasınız. Yeni bir işe girdiyseniz yeniden hayatta ikinci şansı yakalamak için. Çünkü bir geçmişte bir kayıp enerjisi var burada. Kurulmaya ihtiyacınız var. Duygusal bir kayıp, boşanma var ise onunla ilgili yeniden sıfırlama, bu kolay bir şey değildir. Bazıları çocuklarla ilgili çok sorunlar, yaşı belli bir yaşa gelmiş arkadaşlarım olabilir. Çocuklarla ilgili sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Böyle bir imaj var. Çocuksu görüntü veya çocuksu bir ruh hali de var burada. İnsanların gözünden, yani çocuklarla ilgili ve çocuksu yapı çok var. Yani geçmiş konu sizde çok büyük etmen olmuş. Yani hayata bakın, prensler var. Sağlam bir başlangıç yapmak istiyorsunuz ama küçük adımlarla. Hani küçük şeyler büyük değişimlere yol açar derler ya, küçük adımlarla hayata tutunmaya başlıyorsunuz. Evet, artık şöyle bir durum da yaşamışsınız geçmişte. Yani kaderi kabullenmeme, kadersel süreçlerden etkilenmeme. Fakat bazen vardır ya, izlediğimiz haberlerde olur, duyduğumuz haberlerde hiç sizin başınıza gelmeyecekmiş gibi dediğimiz olaylar sizin başınıza gelmiş olabilir. Yani bu durum Allah hani olumsuz olanı yaşatmasın hiç kimseye. Başınıza geldiği zaman fark edersiniz. Aa, bu da benim de başıma gelebiliyormuş dediğimiz durumlar. Geçmiş konusu var. Fakat bu geçmiş konusundan da sıyrılıp artık şu kader çarkından çıkmak istiyorsunuz. Yani kader kurbanı moduna da öyle bir enerjide yansıtıyorsunuz. Fakat artık bundan çıkmakla ilgili bir gündeminiz de var. Sürekli bir kadersel süreçlere takılma durumunuz olmuş. Ya da başıma gelmez dediğiniz şeyler başınıza gelmiş olabilir. Geçmiş konu var. Bundan çıkmak istiyorsunuz. Yeni başlangıçlar. Biraz siz şeysiniz de, ataksınız da, girişkensiniz. Hani ilk adımı sizin atma potansiyeliniz var insanlarla. Yeni ortama girdiniz. Yani ilk adımı atıyorsunuz. Küçük de olsa adımlar atabiliyorsunuz. Yani sosyallikten de bahsedebiliriz burada. Evet. Baktıkları zaman yorgun, yorgunluk bakın. Hayat sizi dedim ya. Neden yormuş biliyor musunuz? Duygularınızdan dolayı. Zaafınızı kullanmış. En yakınlarınız bile hassasiyetinizi, yumuşak karnınızı kullanmış. Duygularınızdan vurulmuşsunuz. Bu durum sizi çok yormuş ve doğal olarak bencil bir ruh haline. Artık insanlara karşı, evet, normalde empatik bir ruh haliniz, çok fazlasıyla empatik, fazlasıyla hassas bir ruh haliniz varken başkaları size o kadar hassas davranmamış. Hayat sizi yormuş. Dediğim gibi yaşınız genç olabilir ama yani Çok kısa zamanda çok büyük tecrübe, kötü tecrübeler de yaşamış olabilirsiniz. Burada artık daha bencil bir ruh halindesiniz. Daha savunmacısınız. Yani girdiğiniz ortamlar sizi tanıyanlar değiştiğinizi söylüyor olabilir. Çünkü yorulmuşsunuz. En çok yoran da duygularınızla ilgili konular. İç dünyanız veya benim daha çok aldığım hassasiyetiniz, empatik olmanız. Artık kendinizi düşünüyorsunuz. Daha çok kendiniz odaklısınız. Çünkü hiç kimse sizin onları düşündüğünüz kadar sizi düşünmemiş. Yeni girdiğiniz bir ortamda ise biraz yorgunluklarınız var. Hayatla ilgili konuşurken buna vurgu yapmış olabilirsiniz. İşte çok yorucu süreçler yaşadım diye anlatmış olabilirsiniz. Fakat evet, iç dünyanızda bir hala insanın fıtratı değişmez. Empatik, anlayışlı, yardımsever birisi olsa da bencillik çalıştırıyorsunuz. Kendinizi düşünüyorsunuz. Bu iyi bir şey ama bakın burada. Merkezinizi almışsınız. Ya da yapmadıysanız yapmanız lazım. Yani kaygılı bir ruh haliniz var, yansıttığınız enerji. Hayatla ilgili çok fazla mücadeleler var. Özellikle tutkularınızın peşinden sonuna kadar giden, mücadele eden, elde edemediğiniz zaman, yani hatta çok istediğiniz şeyi sonuna kadar böyle onun için savaşıyorsunuz. Olmadığı zaman kaygı mekanizması çalıştırabiliyorsunuz. Kaygılı bir ruh haliniz de var. Ben bunu şöyle aldım. İşte aile sizi bilen bir ortamdan bahsediyorsak, onların gözünden size bakıyorsak, kıskanç, sevdiğinizi çok kıskanıyorsunuz. Kaybetme korkunuz çok var. Ona sıkı sıkıya bağlılık, hatta bağımlılık düzeyinde bir tutunmanız var. Belki öyle bir ilişki kaybına uğradıysanız bundan dolayı bir kaygı çalıştırdı, biliniyorsa. Mesela inşallah öyle bir şey yoktur. Bir boşanma durumu vardır, bir ciddi bir ayrılık durumu var ise biliyorsa çevreniz bundan kaynaklı olduğunu söylüyorlar, düşünüyorlar. Değilse burada mücadeleci rakipleriniz var. Hep rakipleriniz var. Yani hep hayatta savaşmak durumunda kalmışsınız. Tutku yine de ne olursa olsun, evet, kaygılı bir ruh hali var burada. Tutkularınızın, arzularınızın peşinden sonuna kadar gidiyorsunuz. Mücadele ediyorsunuz. Ama son zamanlarda normalde böyle bir ruh haliniz var. Sevdiğiniz için sonuna kadar mücadele edersiniz. İşte istediğiniz, arzuladığınız, mesela ben bunu yapacağım dediğiniz bir şey yaparsınız. Ama dediğim gibi burada ben daha çok tanıyan, bilen çevreniz sizin değiştiğinizi, artık o kadar da daha kaygılı, daha o kadar da emin değilsiniz sanki. O kadar da şey değilsiniz. Mücadele ruhunuz yok. O kadar da arzuyla o her şeyi istemiyorsunuz. Biraz daha vazgeçme modu var burada.
İnsanların gözünden siz. Evet. Şimdi para konularında, parayla ilgili bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Kayıp da burada para prensi. Daha temkinli bir harcama durumu. Parayla ilgili bir bu gemiyi batırmış olabilirsiniz. Allah korusun, hani bir iş kaybı, para kaybı, alma verme, cömert birisiniz ama. Cömert birisiniz ve hatır gönül sizde sonsuz. Yani unutmuyorsunuz. İyiliği de unutmuyorsunuz. Böyle özellikle vefa duygusu sizde çok önemli. Bonkör birisiniz. Cömert birisiniz. Eliniz bol. Fakat geçmişte bakın burada bir kayıp enerjisi var. Elinizde olsa bol bol hani cömertçe yardım edersiniz, çok yardımseversiniz, dağıtırsınız. Duygu paylaşımı konusunda da böylesiniz. Vefalısınız. Hala burada evet bir bencillik şey var ama insanlar sizi, insan diyorum ya, fıtratı değişmez. Siz o güzel bir şey. Keşke her insan bu kadar iyi niyetli olsa, empatik olsa, paylaşımcı olsa. Ve uzakta kaldığınız, uzaklaşsanız da hiç kimseyi unutmuyorsunuz. Yani vefalısınız. Fakat burada bir kayıp enerjisi var. O enerjiyi de yeni girdiğiniz ortamda da olsa hissettiriyorsunuz. Para konuları önemli fakat cömertsiniz. Böyle bir enerji yayıyorsunuz. Şimdi gelelim karşı cinsin gözünden size bakalım. Yani bu aklınızda birisi vardır, o da olabilir ama yani bir erkek beni nasıl görüyor veya bir kadın beni nasıl görüyor diye de alabilirsiniz. Herhangi birisi için de genelleme yapabilirsiniz. Benim aslında odağım o genelleme. Nasıl bir enerji yansıtıyorsunuz bir kadın ya da erkek olarak karşı cinse? Hem karakter olarak hem de görüntü olarak. Evet. Hazır mısınız? Ben çok merak ettim. Şans, şans. Siz ayrılık acısı mı yaşadınız? Ayrılık mı? Şurada bahsettiğim arkadaşlar bir şey var. Ayrılık var. Ayrılık acısı. Hüzün var sizde. Hüzün alıyor karşı taraf. Oo.
Çok çok mesafelisiniz. Yani karşı cins. İster bu aklınızdaki kişi ama daha çok dediğim gibi gören sizi işte bir kadın veya erkek nasıl görüyor dediğimde çok net bir burada tavır var, mesafe var. Yaklaştırmıyorsunuz kimseye yani. Aşırı bir mesafe koyuyorsunuz. Bunun dışında şöyle bir hüzün, çok hüzün enerjiniz var. Bir ayrılık acısı var. Zaten benim derdim bana yeter. İşte kadınlar erkekler benden uzak dursun gibi bir format aldım ben burada. Mesafelisiniz, soğuk bir enerji yayıyorsunuz. Acı çekiyorsunuz. Bunu çok yansıtıyorsunuz. Sanki şu an bir ayrılık acısı var. Ya da aklınızdaki kişi için izliyorsanız şu an bu enerjiyi çok fazla yansıtıyorsunuz. Kopamadığınız birisi var. Ayrılsanız da aklınız hala başka birisinde. Yani o enerjiyi buram buram sizden alıyorlar. Ve soğuk duruyorsunuz. Temkinlisiniz. Dedim ya üstte insanlar. Yani karşı cinse de böyle bir enerji yansıtıyorsunuz. Yani ben almayayım. Kalsın. Benim sütten ağzım yandı. Yani çok temkinliyim gibi. Bazıları için yetiştiriliş tarzınız, hiç böyle bir hikayeniz yoktur ama insan erkeklere, evet burada bir aşıklar kartı var. Aslında aşk insanısınız. Size baktığı zaman karşı cinsin aşık olası geliyor. Öyle söyleyeyim. İletişim, böyle iletişim kurduğunuzda, insan o karşı cinsle konuştuğunuzda, konuşmadığınız zaman öyle bir etki var. Fakat konuştuğunuzda daha samimi bir enerji alıyorlar. Fakat burada dediğim gibi yetiştiriliş tarzınız da olabilir. Ailetsel, yani mesela ben işte o tarz ilişkilere sıcak bakmıyorum. Ben işte aileden yetiştiriliş tarzı olarak uzak durmanız gerektiği öğretilmiştir. Burada bakın bir suçluluk, kendi alanınıza kesinlikle sokmuyorsunuz. Çünkü bir yaranız var. Ben bunu biliyorum diyorsunuz. Ben bunu biliyorum, uzak kalsın deseniz de yine de bir şans. İnsanlar böyle savunmacı bir ruh haliniz var. Suçluluk hissediyorsunuz. Ya kopamadığınız birisi var ya da bu konular sizde suçluluk duygusu yaratıyor. Fakat yine de buraya bir kart alacağım. Yani bir ayrılık acısı var burada. Çok net. Bir severek bir yeri terk etmişsiniz. Belki o karşı cinse konuştuğunuz birisi ise arkadaşınızdır. Mesela anlatmışsınızdır. Veya çevrenizden birileri biliyorlardır. Ayrılık acısı var. Fakat insanlar her şeye rağmen de yani sizinle özellikle konuştukları zaman güçlü bir iletişiminiz olabilir. İletişiminiz çok kuvvetli. Karşı cins üzerinde çok etkili. Konuştuğunuzda, diyalog kurduğunuzda hani dedim ya, insan karşı cinsine aşık olası geliyor. Aa, doğru kişi diyeceği birisiniz siz. Konuşmanız, konuşma tarzınız çok etkili. Fakat burada bakın sonuçta bir ayrılık acısı var. Başka birini unutamama durumu var burada.
Hüzün var. Ya da öyle bir şablon oluşturmuşsunuz ki nasıl olsa aşk da olsa aşklar biter. Böyle bir şeyiniz var, etkiniz var karşı cins üzerinde. Burada bakın kafa karışıklığı var. Size böyle bir teklif gelse de kafanızın çok karışık olduğunu düşünüyor karşı cins. Herhangi birisi veya işte bir kadın bir erkek olarak baktıkları zaman kafa karışıklığı, pişmanlık. Aşk pişmanlıktır, eşittir. Aşk eşittir pişmanlıktır. Aşık oldum da ne oldu? Sevdim de ne oldu? Ya da hiç böyle bir durumunuz yoktur ama aşık olursam pişman olurum. Biliyorum ki bununla ilgili çok fazla örnek var etrafımda. Ya da erkeklere karşı temkinli olmalıyım, kadınlara karşı temkinli olmalıyım, geri durmalıyım formatı var burada. Aklınızdaki kişiye odaklandıysanız geri duruyorsunuz şu an. Sizden aşırı derecede soğuk enerjiler alıyor. Daha doğrusu soğuk ve hüzün enerjisi alıyor. Acı çektiğinizle ilgili enerji alıyor. Yani burada kafanız yine de bir kafa karışıklığı var. Buraya da bir kart alalım. Yani ya evliliğiniz bitmiş arkadaşlar. Neden öylesiniz? Ya da ben sadece ciddiyet varsa gel. Ben net evleneceksek nokta gel diyorsunuz karşı tarafa. Yoksa ben yokum. Ya da şöyle bir tersten gidersem evlilik pişmanlıktır. İlişkiler pişmanlıktır. Bakın buradaki eve bakar mısınız? Kartlardan yapılmış, kağıttan yapılmış. Her an uçacak gibi. Bir oyun gibi. Böyle bir algı var. İnsanlar sizi şöyle de görüyor. Evlenilecek kişi olarak görüyor. Onu da söyleyeyim karşı cins. Karşı cinsin ya çok hüzünlüsünüz. Bir bağımlılığınız var. Başka yani sevdiğiniz birisi var sanki. O enerjiyi buram buram hissettiriyorsunuz ve böyle burada bir sorumluluğunuz olabilir. Babalık sorumluluğu. Bu durum babanızla kaynaklı da olabilir arkadaşlar. Aileden kaynaklı, babadan kaynaklı, yetiştiriliş tarzından kaynaklı. Bir ailenize sıkı sıkıya bağlısınızdır veya işte babanız baskın karakterdir. Ondan dolayı böyle geri duruyorsunuzdur. Veya bazı arkadaşlarım için aşırı sorumluluklarınız vardır. Başka birine karşı sorumluluğunuz vardır. Hüzün enerjisi, hüzünlü bir ruh hali alıyorlar. Yani çok değişik geldi ya. Bu kadar sert, sert demeyeyim ama sanki bu açılımı izleyen arkadaşlarımın çoğunluğu yeni bir aşk acısından çıkmış. Aşk acısı yaşıyor. Yeni bir ayrılıktan çıkmış. Yani duygusal konularla ilgili düşünceleri alt üst olmuş. Ve o enerjiyi insan karşı cinse de yayıyorsunuz. Evet, bir mahkemelik süreçten geçenler var. Boşanma aşamasından geçenler var. Ve bu enerjiyi yayıyorsunuz.
Karşı cinsin yani depresyon enerjisi, kaos, uzak durma, mesafe koyma. Yani şu an ben demek ki bilmiyorum, zaman da önemlidir. Bu açılıma ne zaman denk gelirseniz o zaman içinde yani gerçekten sert enerjilerdesiniz. Karşı cins size yaklaşamıyor. Yani öyle bir tavır geliştiriyorsunuz ki sadece mantık var, artık duygu yok. Sadece mantık var, mantıklı düşünme var. Yoksa diğer türlü ben kaotik bir ortama giriyorum imajını yaratıyorsunuz. Mesafelisiniz. Yoksa kaos. Çünkü depresyon, yani net şu an sağlıklı karar verdiğinizde düşünmüyor karşı cins. Yani diyelim ki böyle bir kişi sizinle ilgili niyetlendi, sizi aklına taktı. Bu tarz bir enerji alıyor veya gördüğü zaman belli bir diyalogdan sonra, diyalog kurduğunda çok farklı bir enerji, konuştuğunuzda çok farklı, konuşmadığınız bir karşı cinsten bahsediyorsak, çok diyaloğunuz olmadı, böyle bir enerji alıyor. Size tavsiye alalım ya. Bundan çıkmak için ne yapmalısınız? Melekler nasıl bir rehberlik? Normalde biliyorsunuz sabah açılımlarında konuşturma destesi ama bu aklınızdaki kişiyle ilgili değil. Hemen bir tane tavsiye kartı alalım, açılımı bitirelim. Anlayışlı, empatik olun biraz arkadaşlar. Karşı tarafın açısından bakın, duyarlı olun. Siz zaten o başkaları için ışığınızı karartmayın. Tekrardan ışığınıza kavuşun. Entelektüel bir yapınız var muhtemelen. Olayları derinliğine bakın. Genelleme yapmamaya çalışın. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.